Bel kıvırırsa binlerce dansöz var. Seni her halinle seviyorum. Biraz umut, biraz acı. Sorunu kendimde arıyorum. Beni kırık dökük bırakan.
İşte Güneyce Çay Fabrikası.
Evet.
Gel de canım acısın.
Benim buranın çayı hoşuma gitmiyor.
Ben de pek sevmedim ama ne yapalım.
Bu aşk haline kimler acı?
Rize, Rize çayını hiçbiri tutmaz.
Belki içim acısın.
Çekiyor ha.
Yeter artık yasın. Sonumuzun ne olacak karar verecek. Ya da gözümdeki yaşları kim eriyecek? Bana yaşattığın anları sormadım ki sana. Ya da senin gibi kalbimi atmadım bir kenara.
Buraya pazar mı var?
Evet, Güneyce'nin pazarı.
Seni her halinle seviyorum. Biraz umut, biraz acı.
Burası Güneyce nahiyemiz.
Sorunu kendimde arıyorum. Beni kırık dökük bırakan.
Eskiden kazaydı burası.
Evet. Pazar değil mi?
Bebeğim aşksız yapamıyorum inan, deli gönül sana alışan.
Evet.
Kapımı açtım sonuna kadar gönül, ya içeri gir ya dışarı.
Benim sana verdiğim kartı taktın mı?
Onun da şu anda.
Onunla mı çalışıyor?
He.
He ya. İyi ki oldu. Olmasaydı bak başıma şimdi.
Evet. Yanmıştık o zaman.
He ya.
He.